Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Ağzınızın tadı yerindedir inşallah. Aslan Burcu, nasılsın canım? Şimdi senin için bir kahve çevirdim. Aslan Burcu'na bakacağım canım. Şimdi iki niyetim vardır. Üst üste çıkmış bunlar. Yakın zamanda haberini sana tez vakitte vermek için bekliyorlar. Tekrar gelecek mi? Gelecek bu haberler daha öncesinde yaşadığınız bir durumla alakalı bir şey tekrar sonuçlansın diye dua etmiş olabilirsiniz. Biri iş, biri aşk şeklinde ilişki, bir yuva şeklinde olabilir. Sizi uzaktan uzağa da gözetleyen bir insan var. Uzaktan uzağa şu sizin hayatınızdır. Uzaktan uzağa sizin hayatınızdan soyutlamış, kendini atmış. Ama size yakın bir vakitte size böyle bir haber gelecek de uzaktan kontrol eden, stoklayan bir insan olabilir canım. Şimdi şöyle bir bakayım. Bu arada kaybı Allah bilir canım. Biz niyetlerimizi tutun, yorumlarımızı yapalım. Açtım şimdi. Eliyle hediye getiren bir insan var. Aslan Burcu. Aslan Burcu şimdi şu şekilde bak, elinde bir hediye getiren insan var. Size doğru yöneltmiş. Bir takdir, tebrik alacağınız bir olay gerçekleşecek gibi bir güzel iş anlamında bir yere yükseleceksiniz. Farklı bir şehre gideceksiniz ya da farklı bir şehirdeki insanların sizinle uyumu, performansınız iş hayatında olumlu şekilde neticelenecek. Birkaç insanla ya da ortaklık yapacak, güzel işlere imza atacak olabilirsiniz. Bir şeye daha imza atıyorsunuz canım. Mülk gibi bir şey olabilir. Bana ev gibi geldi canım. Bir farklı şehirden ev alacak olabilirsiniz. Şimdi iki insan karşı karşıya kalmış ama iki insanın karşı karşıya gelmesinde bir aracı vardır. Bu aracı size yakın zamanda yaşlı olabilir bu insan. Akranınız değil gibi ama yaşlı bir insanın size bir telefon açması, karşı taraf istiyor bunu. Bir araya gelmesi, iki insanın elini bir araya getirip de tutturması söz konusu olabilir. Sevdiğinizle farklı bir şehre gidip de tatil yapacak olabilirsiniz canım. Farklı bir şehre gidecek olabilirsiniz. Bir yüzük, bir merasim, bir tören, bir düğün gibi bir şeye gidecek olabilirsiniz. Ama bu sizin hani çevrenizdeki insanlar, arkadaşlarınız olabilir. Hazırlanmış gidiyorsunuz. Orada da farklı insanlarla tanışacak ve farklı insanlarla tanışmakla birlikte özel hayatınızda da bu insanları taşıyacak olabilirsiniz canım. Benden demez. Çünkü hayatınızda eski insanlar var. Evet. Sizi düşünüyor mu? Evet. Ama aranızda sorun var mı? Evet. Ama farklı bir insanın, özellikle kumral bir insanın hayatınıza girmesi meselesi olabilir.
Şimdi uzak diyarlardan da bir balık vardır. Bu balık miras olabilir. Bir haber gelecek olabilir size. Aklı karışmış bir insan var. Özellikle her şeyi aslında olayları çarpıtıyor canım. Asıl sebebi o değil. Ve aranızdaki problemlerin maddiyat olabilir. Gerçek sebebi maddiyat olabilir. Ama senin kaşın böyle, gözün böyle ya da karakterin böyle, şöyle dövüşkensin, şusun, busun, sinirlisin, inatçısın vesaire gibi olaylarla sizin kişisel özelliklerinize vurarak asıl sebebi olmayan şeylerle olayları çarpıtıyor olabilir bu insan. Bu insanlar toksik insanlar canım. Bunları hayatınızdan uzaklaştırın. Ama özel şeyler yaşamış olabilirsiniz. Bakın boynu bükük bir şekilde sizi düşünüyor. Uzaktan da sizi gözetliyordu zaten. Yüklü bir para gelecek evinize ve bunu değerlendirecek olabilirsiniz Aslan Burcu. Aslan Burcu'nun lider özelliğinden dolayı artık ipleri elinize alıyorsunuz da siz yönlendiriyor olabilirsiniz. Bir insan size akıl danışmaya geliyor canım. Bu yakın çevrenizden bir insan olabilir. Sizin kapınızı çalmış. Böyle insanları çevirmeyin canım. En azından akıl veremiyorsanız kapınızı aralayın ve sadece dinleyin. Bir şey söylemenize gerek yok ama bu insanları dinleyin. Allah tarafından size gönderiliyor canım. Böyle sorun yaşamış insanlar. Şimdi günümüz problemlerinden bir tanesi de canım. İnsanlar her şeyi maddiyata dökmüş. Maddiyata döktüğü için bakın sizin de maddi problemleriniz olduğu için sonradan şaha kalkıyorsunuz da karşı taraf arkadan baka kalmış gibi. Bir kuş var, bir kuş canım özellikle kariyer anlamında yükselişi temsil ediyor. Bir kalp şeklinde de size bir şey getiriyor canım. Şimdi evlilik noktasında sıkıntı yaşayan bir aslan burcuysanız ya da nişandan dönme gibi bir durum söz konusu olduysa ya da ilişkiniz tam ciddi boyuttayken bir süre sonra ertelendi de bu insanda bir soğukluk olduysa bakın güzel bir haberin temsil etmektedir. Güzel bir haber geliyor gibi. Şimdi bir kuzu var canım. Bu kuzu aslında yeni sıcak gelişmelerdir. İlkbahar tazeliğindeki sıcak gelişmelerdir. Yeni doğmuş kuzu yeni bir haberdir. Ama daha öncesinde almadığınız ama beklediğiniz bir haber uzak diyarlardan gelecek gibi. Bir telefonunuza geliyor da aile büyüklerine size anlatıyor gibisiniz ve çok da mutlu olacaksınız inşallah. Allah nasip etsin size. Şimdi adımlarınızı atıyorsunuz. Bir şeydir bu. Şöyle bir merdivendir. Adımlarınızı atıyorsunuz. Çok fedakarlık var. Çok vericilik var. Vermeyin canım. Vermeyin canım. Karşı taraf bir şey vermiyorsa Vermeyin canım bak. Şimdi bu tamam, şimdiye kadar yaptıklarınız neyse sadakanız olsun. Hadi sadakanız olsun ama ben dinledikten sonra asla benim izleyicilerim bunu izledikten sonra sakın karşı taraf bir fedakarlık yapmadan siz fedakarlık yapmayacaksınız canım. O bir adım atıyorsa sen de bir adım atacaksın. O yarım adım atıyorsa sen de yarım adım atacaksın canım. Bak ben her zaman söylüyorum. Her zaman da anlatıyorum. Yani bunu tekrar anlatacağım. Şimdi size bir örnek vereyim. Dakikalar içerisinde hızlı para kazanan bir insan onu saniyeler içerisinde harcar canım. Ama ona bir emek harcamış, bir ürün ortaya koymuş da onun mahsulünü almış ve parasını kazanan bir insan arasında çok fark vardır. O parasını harcayamaz, kıyamaz. Çünkü fedakarlık göstermiştir, zamanını harcamıştır. Sizin için emek sarf etmeyen insanlara siz emek verip de onun hatıralarının içerisine girmeye çalışamazsınız. Çünkü fedakarlık denilen şey karşılıklı olmak zorunda. Bir ilişki bak, ilişki ne demek? Karşılıklı demek canım. Siz sürekli veriyorsunuz, olmaz bu. Ama ben beğeniyorum, şöyle de böyle de, daha öncesinde böyle değildi de şimdi problemleri vardı da. Hayır, hayır canım, insanların bahanesi olamaz. Seviyorsa o fırsat yaratır, fırsat kollar, sizi görmeye çalışır. Bu insan arkasını dönüp de gitmiş, sizi elinin tersiyle itmiş gibi. Bir süre sonra da siz itiyorsunuz da öylece kala kalmış gibi ama elini uzatmış uzaktan uzağa, bakın bir büyük tarafından iki el uzanmış. Ona akıl veren bir insan neticesinde hayallerine, özellikle rüyalarına giriyor olabilirsiniz. Bir süre sonra ondan mesaj gelecekse kontrollü bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Aslan Burcu dikkat. Bak dikkat canım. Kocaman bir gül geliyor, gül buketi geliyor canım. Bir teklif gelecek. Ama yine yelkenleri suya indirirseniz yine aynı maydanoz olacaktır. Ben size söyleyeyim canım. Duygularınızı kontrol etmekte güçlük çekiyorsanız elinize bir kağıt kalem alın, ona yazın canım. Mesaj çekmeyin. Siz ona yazın canım, tamam mı? Duygularınızı kontrol etmek. Yani karşı tarafa bir şey anlatmaya çalışmayın. Onun anlayacağı kadardır zaten sizin anlattıklarınız. O yüzden sukut altındır. Biraz cevaplarınızı sukut şeklinde verin. Trip atmak değildir bu. Sukut biraz olgunluk katmaktır ilişkinin içerisine. Aslan Burcu dikkat diyorum. Uzak diyardan da bir misafir geliyor canım. Bu misafir eli dolu bir şekilde geliyor ve konvoy şeklinde geliyor ve akrabalarıyla bir tanışma merasimi olabilir. Diğer taraftan sizi mutlu edecek bir gelişmeyi de size anlatmaya gelecek bir insan olabilir. Ağız birliği yaptığınız bir insan var. Buna her şeyi anlatıyorsunuz, anlatmayın. Özel şeylerinizi, bak bacınız da olsa anneniz de olsa anlatmayın güzel şeyleri.
Hemen tılsımı kaybolacaktır ve nazar değecektir canım. O yüzden kendi güzel şeylerinizi bir kağıda yazın en azından da ondan sonra yırtın atın canım yani. Böyle şeyleri ben defalarca söylemek istemiyorum. Yani biraz artık kontrollü olmayı bilin. Aslan Burcu lider ruhludur ve bu lider ruhuyla aslında karşı tarafı öyle bir şaşırtacak ki, öyle bir şaşırtacak ki güzel mesajlar ondan sonra gelecek ama ondan sonra yaptığınız hamle çok önemli. Abone olmayı unutmayın canım. Abone olan ellerinizde dert görmesin. Allah razı olsun. Güzel haberler getirmeyi sizlere nasip etsin. Bir sonrakine görüşürüz.